Merhaba arkadaşlar, Tuzu Biberi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında tavuk baget yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. 6 adet tavuk baget, 3 adet, isterseniz acı da olabilir, sivri biber, 3 adet havuç, bazısı küçük bazısı orta boy oldu, 4 adet kuru soğan, 10 diş soyulmuş sarımsağım vardı. Bazıları bozuk çıktığı için 8 dişe düştüm. Burada da baharat karışımım var. Kekik, karabiber, pul biber, köri, tuz ve toz biber karışımıyla naneyi eklemeyi tercih ettim ben bu yemek için. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ayrıca 3'te 1 bağ maydanozum ve 3 yemek kaşığı kadar domates salçam var. Yemeğimdeki son sebze olan patatesten 5 iri boy alıp soymaya başlıyorum arkadaşlar. Sırasıyla sebzelerimi soyup temizliyorum. Ardından çekirdeklerini ayırdığım biberlerimi de ayıkladıktan sonra soyduğum sebzelerimi son bir kez sudan geçirerek tencereye aktaracağım. Ben sebzelerimi iri iri doğramayı seviyorum. Çünkü bunlar tencerede biraz piştikten sonra tekrar fırına girecek ve çok ufak doğrarsam muhtemelen eriyip gidecek arada. O yüzden iri iri doğradığım soğanlarımı görüyorsunuz. Üstüne yarım su bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Bunun üzerine sırasıyla tavuklarım, baharatlarım ve geri kalan sebzelerimi ekleyerek maydanoz haricindeki hepsini tencerede biraz pişirip fırın için hazır hale getireceğim. Çünkü fırında pişirirsem çok uzun sürecek ve kuruyacak her şey. Ben bunu tencerede sotelerken üstüne az bir miktar su da ekleyeceğim. Böylece iyice pişecek içine kadar etim ve sebzelerim.
Diğer sebzelerimi doğrarken soğan, sarımsak, baharatlarla birlikte tavuk bagetlerimi ocakta bir süre soteliyorum. Ardından doğrayıp hazırladığım sebzelerimi üzerine ilave ederek salçayı da ekleyip ocakta biraz daha pişirmeye bırakacağım. Sebzeler suyunu saldıktan sonra yeterli olmayacağı için dibini tutmaması adına yaklaşık yarım su bardağı kadar su ekleyeceğim tekrar bunun üzerine tencerede. Bu şekilde 20 dakika daha pişen sebzelerimi ve tavuğumu fırın tepsisine aktarmaya hazır hale getireceğim. Tavuk ve sebzelerim sotelenirken ben diğer taraftan fırına aktardığımda yemeğime ekleyeceğim maydanozlarımı ince ince doğruyorum. Gördüğünüz gibi tencerede patateslerim ve tavuklarım pişti. Bunun üzerine maydanozumun yarısını ilave edip karıştırdıktan sonra tenceremden yemeğimi fırın tepsisine aktarıyorum. Tenceremde kalan sosu da benim 2 tane kaba bölüştürdüğüm yemeğime fırın tepsilerine tamamen eşit olarak dağıtıyorum. Ardından üstüne kalan maydanozumu ilave ederek tepsilerimi fırına aktaracağım. Bunun için fırınınızı önceden 200 derecede ısıtmanız gerekiyor. Şu an kontrollü olarak pişirdiğim fırında tavuk bagetlerim servise hazır. Yemeğimi deneyen arkadaşlar lütfen yorumlarda fikirlerini paylaşmayı unutmasın. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.